Uhud vakası cereyan ediyordu. Uhud dendi mi her defasında ben ürperirim. Uhud acip bir dağdır. Bir vakada Nebiler Nebisi dönerken ağzına, ağzının suyuna, dudağına ondan dökü, dökülen kelimeye kurban olduğum Nebiler Nebisi. Uhud cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Uhud öyle bir dağ ki bizi sever, biz de onu severiz. Vefa onda ama bir gün nifak da onda göründü. Uhud Medine'nin yanı başında, yaya gitseniz bir saatte gidersiniz. Allah Celle Celaluhu her gün gitme şevkini verdi, iradesini verdi. Sık sık gitme şevk ve iradesini verdi. Uhud'un arslanlarını ziyaret etmeye muvaffak kıldı. Sürmeden mukaddes, miski amberden mukaddes topraklarını koklama imkanını verdi. Gözüme sürme diye toprağını çekme imkanını verdi. Allah bu imkanı vermediği kimselere de versin. Uhud fedakarlığın, sadakatın, samimiyetin adeta adıdır. Orada aynı zamanda insanın içini kan ağlatan hadiseler de cereyan etmiştir, zincirleme. Nebiler Nebisi'nin başı yarılmış, dişi kırılmış, vücuduna giydiği mübarek zırh vücuduna saplanmış, demirler kırılmış halkalar. Onu çıkarayım diye dişini kıranlar vardır. Onu çıkarayım diye parmağını tırnağını sökenler vardır. Nasıl sökmesinler ki göklerin ve yerin en eşref mahlukuna yapılıyordu aynı şey. Uhud'da Resul-i Ekrem'in vefat ettiği işa edildi. Efendiler efendisi vefat ettikten sonra hiçbir sahabi yaşamak istemezdi. Onun için hepsi ölümü göz önüne aldılar. Dediler ki burada ölelim, doğranalım, onun olmadığı dünyayı ne yapalım? Ama bu o kadar çoktur ki bu vaka, ben bütün bunları size anlatacak halim yok. Tek bir misal arz edeceğim. Bunu çoklarının mevizelerinde, mevizelerde duymuşsunuzdur. Vaka yıldırım süratiyle Medine ufkunda da dalgalanmaya başladı. Bütün kadınlar, kızlar duydular. Hep ağlıyorlardı. Adeta o gün siyahlar giymişlerdi. Kadınların sultanı Hazreti Ayşe paçalarını sıvadı, Uhud'a koştu, yaralılara sargı sarıyor, su taşıyordu. Analar anası, anamı bin tane anam olsa ayağını bastığı toprağa feda edeceğim analar anası. O gün bir nefer gibi sağa sola koşuyordu. Bir de bu kadınlar içinde şahane bir kadın vardı. İbn Hacer isabesinde adının Sümeyra olduğunu kaydediyor. Ben bu vakayı duyduktan sonra şimdiye kadar belki elli tane doğan çocuğun, kız çocuğunun adını Sümeyra koydum. Ve buna Sümeyra'yı anlatın dedim. Hissimden dolayı beni bağışlayın.
Kadın o gün babasını göndermişti. Kardeşlerini göndermişti, kocası Abdullah'ı da göndermişti. Ve gönderirken tembih etmişti. Bak nebiler nebisine bir şey olur, siz hayatta geriye dönerseniz yüzünüze bakmam diye yeminler, kasemler etmişti. O bizim hayatımızın hayatıdır. O dinin tebliğcisidir. O olmadıktan sonra güneşsiz cihanı ne eyleyeyim diyordu. Ama nasıl olur diyordu. Peygamber öldü demek benim babam da öldü, kardeşlerim de öldü, kocam da öldü diye düşünüyordu. Ben bunlara tembih etmiştim. Ona ilişilmeyecek, onun zülüfleri dağılmayacaktı. Ve atına bindi, süratle Uhud'a doğru koşuyordu. Süratle, çok dalgındı. Meydana girerken bir parmak kalktı ona, Sümeyra çocukların işte burada şehit dediler. O hiç duymuyordu o sesi. Dudaklarından dökülen söz şuydu, evvel ahir. Eyne Resulullah, Resulullah nerede diyordu. İleride babasının naşını gösterdiler. Baban dediler Sümeyra. O yine eyne Resulullah diyordu. Biraz ileride kocasını gösterdiler. İşte kocan zevcuki dediler. O yine eyne Resulullah diyordu. Nihayet bir merhametli önüne çıktı. Sümeyra merak etme, Resul-i Ekrem hayattadır dediği an kadın kendisini yere atmıştı. Sevincinden ne yapacağını bilemiyordu. Düştüğü yerden toprağı öpe öpe Resul-i Ekrem'in yanına kadar gitti. Cübbesini dudaklarına götürürken dudaklarından şu sözler dökülüyordu. Tarihin durup dinleyeceği, insanlığın kulağına küpe yapacağı şu sözleri söylüyordu. Kullu musibetin ba'de zâlike celal ya Resulallah. Bundan sonra bütün musibetler pire ısırması gibi hafif gelir ya Resulallah. Gök şak şak olsa, yarılsa, dökülse başıma, yer parçalansa beni yutsa, evladım ölse, kocam ölse, babam ölse gam yemem. Değil mi ki sen hayattasın diyordu. Nebiler nebisine büyük muhabbet. Aşktan, şevkten mahrum edilmiş bir nesilden sonra, bodurlaştıktan sonra altın nesil bu muhabbetle mamur, bu aşkla mamur olduktan sonra yeni yeni ufuklar açılacak ve makus kaderimiz inşallah değişecek. Ağlayan gözler ağlamaları dinecek, mahzun gönüllere sürur gelecektir.